Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Ee, bugün ne yapacağız? Bugün güzel bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun ismi Bugün hepinizin bildiği gibi Anla Bakalım oynayacağız.
Anla bakalım.
Yani oyunumuzun amacı ne olacak? Ee, telefondan müziğin sesini sona vereceğiz. Dışarıdan gelen sesi hiçbir şekilde algılamadan e, ağız okuyarak e, söylediğimiz kelimeleri anlamaya çalışacağız. Güzel bir video olacağını düşünüyorum ki e, zaten bu oyunu hepiniz biliyorsunuzdur. E, öncelikle tabii ki videoya başlamadan önce ne yapıyoruz?
Kanala abone olmayı
Ve like tuşuna basmayı ve zil butonuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman ne yapalım? Ufaktan ufaktan başlıyoruz.
başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Ee, şimdi telefondan müziği sona vereceğim. Ee, kardeşimin e, anlattığı kelimeleri anlamaya çalışacağım. Bakalım anlayabileceğiz mi? Nasıl bir şeyler ortaya çıkacak? O zaman şimdi başlayabiliriz.
Gardırop. Gardırop.
Gardırop.
<laughs> Evet, doğru. E, atkı. Atkı.
Askı.
Atkı.
Askılık.
Ee, atkı.
Atkı.
Evet. E, gömlek.
Gömlek.
Evet. T-shirt.
Trabzon.
Ee, T-shirt.
Glikoz.
T-shirt. T-shirt. T-shirt.
Külot.
Tişört. Tişört. Tamam, pas yani bu geç. Ee, bluz.
Bluz.
Evet. Um, T <laughs> Kelime bulamıyorum artık. Boya.
Poşet.
Boya. Boya.
Plaka.
Ee, boya. Boya.
Poğaça.
<laughs>
Poğaça.
Boya.
Poğaça.
Hayır.
Bolça.
Boya. Boya. Tamam, geç bunu.
Boya.
Evet, boya tam bildi. Açma.
Atkı.
Açma.
Atma.
Açma. Aç.
Açma.
Evet.
Açma.
Evet, okey. Ee, simit.
Klips.
Simit. Simit.
Simit.
Evet. Ee, kurabiye.
Kurtar.
Kurabiye.
Midye.
Ee, tamam bunu da geçeyim nasıl? Kek.
Kek.
Evet. <laughs> ee, guaj.
Dünya.
Ee, guaj.
Tuvalet.
Guaj.
Kuaç. Kulaç.
Ee, guaj. Guaj.
Kulak.
Tamam, bunu da geçeyim. Ee, nişan.
Nişan.
Evet. Ee, düğün.
Üzüm.
Düğün. Düğün. <laughs> Düğün.
Dur.
E, düğün.
Durak.
E, tamam bunu geçelim.
Ağzını oynatmıyorsun ki.
Düğün. Düğün.
<laughs> Ütü.
Bilemiyorsun. E, e, kazak.
Tarzan.
E, kazak.
Kazak.
Evet, okey. Hmm, tül. Tül.
Tül.
Evet. Hmm, K. K. M.
Karpuz.
R. K.
Kaporta.
E, K. M. R.
Kamera.
Evet. Hmm, bil. Gi. Si. Yar.
Bilgisayar.
Evet, <laughs> nasıl? Hmm, pantolon.
Bant.
Pan.
Malezya.
E, pantolon.
Maydanoz.
Pantolon.
Maydanoz.
E, e, pantolon.
Mal.
Pantolon.
Maldonado.
Pantolon. Pan. Pantolon.
Pantolon.
Evet.
Ha.
<laughs> Şükür. Ronaldo. Ronaldo.
Daltonlar.
<laughs> Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo.
Kalon.
Hayır.
Hoparlör.
Ee, Ronaldo.
Kolon. Saat on.
Ee, Ronaldo.
Yağ.
Ronaldo.
Yağ.
E, ya değil. Ra. Ra.
Yağ.
Ra.
Yağdanlık.
E, Ra. Ronaldo.
Geç.
E, e, tablo.
Tablo.
Evet. E, kalem. Kalem.
Picasso.
E, kalem.
Kalem.
Evet. Avokado. Ava.
Avokado.
<laughs> Ananas.
Ayak tenisi.
Ananas. E, ananas.
Ayak, ayakkabı.
Ananas.
Anahtar.
E, ananas.
Anahtar.
E, ananas. Ananas. <laughs> Ananas.
Anahtar. Anahtar demiyor musun?
Aa, desem evet derdim.
Geç.
Geçtim. Kivi. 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 Kivi.
Sifon.
Ee, kivi. Kivi.
Priz.
Ee, kivi.
Zif.
Kivi.
Sidik.
Kivi. Kivi. Kivi.
Ağzını oynatmıyorsun ki.
Kivi.
İ. İlaç.
Kivi. Kivi. Tamam geçeyim, bilemedin. İlaç. İlaç.
İlaç.
Evet. Ee, Okul.
Yıkıl yıkıl.
Ok. Okul.
Oruç.
Okul.
Ot.
Okul.
Orkun.
Okul. Hayır, okul.
Osuruk. Orçun.
Okul. Hayır, okul.
Odun.
Okul. Okul.
Odun.
Ee, okul. O.
Odun. Odun.
Hayır, bunu değiştireceksin.
Odun değil mi?
Ee, okul.
O gün.
Ee, okul. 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 Kul.
Dun.
Okul.
Odun.
Hayır, okul.
Oflu.
Hayır, geç yani, bu daha biliyor musun? Hmm. Hastane.
Sandalye.
Ee, hastane.
Sanare.
Ee, hastane.
Hastane.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi e, müziği açtım. Bu kez ben Ebrar anlatacağım. Anlayabilirse artık. Masa.
Pasa.
Masa.
Masa.
Masa. Su.
Okul.
Su.
Kul.
Su.
Su.
Tablo.
Tablo.
Duvar.
Duvar.
<laughs> Her şeyi biliyor. Ne söyleyebilirim? Joker.
Poşet.
Joker.
Dojent.
Joker.
Doje. <laughs>
Joker.
Poşet. Kurşun.
Joker.
Tozet.
Joker.
Dolen.
Joker.
Dojet.
Dojet'te taktım Dojet'e. Niye gidiyorsun? Pencere. Pencere.
Paşe.
Pencere.
Masa.
Pencere. Bak.
Pis.
Pen.
Be.
Pen.
Ben.
Pen.
Pen.
C. R.
Pencere.
Heh, sen niye gülüyorsun ya?
<laughs>
Kiraz.
Silah.
Kiraz.
Siyah.
Kiraz. Kiraz.
Silah.
Ki.
G.
Ki.
C.
Kiraz. Kiraz.
<laughs> D. Yok mu bilmiyorum.
Kiraz.
Kiraz. Ay şükür.
Silah.
Kısa.
Silah. Silah.
Sıra.
Silah.
Sa.
Silah.
Sıra.
Silah.
Sıla.
Silah. Silah.
<laughs>
Mal mal bakıyorsun, silah.
Sıra.
Aynı şeyi tekrarlıyorsun, silah.
Hiçbir şey duymuyorum, anlamıyorum.
Hadi canım.
<laughs>
Kamera.
Kamera.
Futbol.
Futbol.
Dart.
Dantel.
Dart.
Dans.
Dart. Dart.
Dans.
Dart. Da. Da. Dart.
Dasa. Masa.
Dart. Dart. Rırt. Dart.
Ra. Re.
Dart. Heh, dart.
Rahat.
Dart.
Rahat. <laughs>
Dart.
Ra. Ranza.
Onu da bilemez. Köpük.
Topuz.
Köpük.
Topuk.
Köpük.
Döm.
Kö. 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 Kö.
Sö.
Köpük. Köpük.
Söp.
Köpük.
Top.
Köpük.
<laughs> Topuk.
La.
Çöp.
Kö.
Do.
Köpek. Köpekten köyü al. Köpük.
<laughs> Do.
Köpük.
Abi ya hiçbir şey duymuyorum. Ne diyorsun ya?
Köpük.
Do. Anlayamıyorum.
Köstebek.
Sözebe.
Köstebek.
Körebe.
Köstebek.
Köstebek. <laughs>
Başka ne söyledim? Çanta.
Çanta.
Sigara.
Silah.
Sigara.
Sigara.
Heh. Sevgili.
Sevil.
Sevgili.
Sevgi.
Sevgili.
Sevgili.
Heh. Başka. Yoğurt.
Dok.
Yoğurt.
Top.
Yoğurt.
Domuz.
Yo-
<laughs>
Yoğurt.
Söz.
Yoğurt.
Doğru.
Yoğurt. Yo.
Do.
Yoğurt.
Doyuz.
Lan yo.
Do.
Yo.
<laughs> Yo.
Vurt.
Yokus.
Yokuz ne lan?
<laughs> YouTube.
Yoğurt. Yoğurt.
Yoğurt.
Heh.
<laughs> Ay şükür. <laughs>
Kuş. Kuş.
Küs.
Kuş.
Kut.
Kuş.
Yut.
Kuş. Kuş kuş.
Yokuz.
Lan kuş.
Küs.
Kuş. Kuş kuş.
Ne?
Kuş.
Küs.
Bağırma. Kuş.
Küs. <laughs> Küs.
Kuş.
Yük.
Kuş. Ku kuş lan. Kuş kuş.
Kuş.
Heh heh. Peçete.
Peçete.
Tahta.
Çanta.
Tahta.
Tahta.
Tahta. Perde.
Bardak.
Perde.
Pen.
Perde.
Penye.
Perde.
Pente.
Per. R. Perde.
Pen. Ben.
Per. De.
Per. Pe, pencere.
Per. De. Per. De. Perde. Per. Bak. R.
Pen.
Perde.
Ben Zendre.
Oğlum kullandığın kelimeler bir kere öyle bir kelime yok. Dünyada yok. Perde.
Ben de.
Eben eben. Tamam eben. Terlik.
Kitap.
Terlik. Terlik.
Kalem.
Terlik.
Tahta.
Terlik.
Sakız.
Terlik. Terlik. Lan terlik.
Sakız.
Ya ter.
Taş.
Lan terlik.
Ter.
Terlik.
Terçik.
Lik. Terlik.
Tercin.
Pas. Pas. Evet arkadaşlar, e, videomuzun sonuna geldik. E, biraz komik oldu. Bazı kelimeleri kardeşim herhalde farklı da söyledi, ben anlayamadım, bilmiyorum artık. E, güzel olduğunu düşünüyoruz videonun. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız, ki başkalarıyla da çekmemizi istiyorsanız kanala abone olmayı, like tuşuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizden gelen desteklerle daha ileri videoları çekeceğimizi düşünüyoruz. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.